Merhaba çocuklar. Burada bugün yaptığımız çalışmaların tekrarını yapacağız. Önce okuyalım. E, I. Bir kere de okuyoruz. Başında E var, dikkat edelim. El. El. Evet, görselle de eşleştiriyorsunuz zaten, bakın. El. Şimdi yazmaya gelelim. Burada el yazarken E'yi yazdıktan sonra L'ı E'ye çok yakın yazıyoruz ama asla birbirine değdirmiyoruz. İkinci bir el yazacağımız zaman arada bir kare kadar boşluk bırakmaya dikkat ediyoruz. Tekrar E yazdık. Şimdi sıra bizde. Bir kare kadar boşluk bırakalım. Ve yanına L'ı çok yakın yazıyoruz ama asla değirmiyoruz birbirine. Evet. Şimdi geldik diğer hecemize. Önce okuyoruz. I, E. Bir çırpıda okuyacağız. Bakın, dilimizi bunu görünce yukarıya kaldırıyoruz ve bırakırken E diyoruz. L. Bu kadar basit. Şimdi yazmaya geldik. I yazdıktan sonra E'yi çok yakınına yazıyoruz. Tekrar bir L yazacağımızda araya bir boşluk bırakıyoruz. I, E, L. Tekrar bir kare boşluk bırakacağız ve şimdi sıra bizde. Yukarıdan başlıyoruz aşağıya doğru. Ayağımızı hafif uzatıyoruz. Asla baston yapmıyoruz. Ve E'yi çok yakından yazıyoruz. L.